Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ajurlu bir model hazırladım. Özellikle etol şal yapımında kullanabilirsiniz veya baharlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Modelim tekli sayılardan oluşuyor. bir, üç, beş, yedi, on bir şeklinde, yani tekli sayılardan oluşması lazım. O zaman tam denk gelecektir. Ben ilmeklerimi hazırladım. on beş ilmeğimi şişime attım. üç numaralı şişimle hemen örgüye başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve örgümün arka tarafındayım. İlk sırayı arka taraftan ters olarak örüyorum. Ayrıca kıvrılma yapmayan, lastik istemeyen bir örnek. Ama dilerseniz lastik üzerine de yapabilirsiniz. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters ördüm. Örgümün ön yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini alıyorum. Kenar ilmeğinden sonraki ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlk ilmeği ters ördükten sonra ilmeklerimi ikişerli ikişerli ters örerek topluyorum. Burada tek, tek sayılarda olmasının amacı ilk ilmeği ters örüyoruz, sonrakileri ikişerli olarak ters topluyoruz. Tekli sayılarda olduğu zaman sayınız tam denk gelecektir. Son iki ilmeği birlikte topladım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şu anda örgümün arka tarafındayım ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi iki defa doluyorum. Önce ilmeğimi ters örüyorum. Sonra iki defa doluyorum. Sırası bu şekilde olması gerekiyor. Önce ters örüyoruz. Sonra iki defa ilmeğimizi doluyoruz. Önce ters ördük, sonra iki defa ilmeğimizi doladık. Başlangıçta bir tane ilmeğimizi önce ters örmüştük. Bu yüzden son kalan ilmeğimizi ördükten sonra artırma yapmadan kenar ilmeğini örüyoruz. Burası dikkat edilmesi gereken bir husus. Yoksa bu tek ilmekten sonra ilmek artırırsanız sayınız artarak devam edecektir. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım ve ilk ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Burada ipimi çift olarak dolamıştım. Burada bir tanesini serbest bırakıyorum ve bu ilmeğin boyunu uzatmaya sağlıyor. İpimi bir kez şişime doluyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Dolayarak artırdığım ilmeğimi arkasındaki ilmekle ters örerek topluyorum.
Önce bir tane ilmek artırıyorum. Çift doladığım ilmeğin bir tanesini bırakıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters örerek topluyorum. Burada önce artırma yapıyoruz. Çift doladığımız ilmeğin bir tanesini bırakıp sonrasında kesme işlemini yaptığımız için herhangi bir ilmek sayısında değişiklik olmuyor. Dilerseniz örgünün bu kadar salaş olmasını, delikli olmasını istemiyorsanız bu çift dolama yerine tek dolayarak arka taraftan modeli kurabilirsiniz. O zaman biraz daha ajurları küçük olacaktır. Önce doluyoruz. Sonra iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyoruz. Kenar ilmeği ile sıramızı tamamladık. Dediğim gibi bu ajurların daha minik olmasını istiyorsanız çift doladığımız bölümleri tek dolarsanız biraz daha küçük olacaktır. Angora iplerle de çok şık duracaktır. Ben belli olması için kalın iple çalıştım. Örgümün arka tarafına geçtim. Aynı şekilde ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Arka tarafta ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Yazlık file örgülerde merseriz iplerle biraz daha kalın şişlerle örebilirsiniz. File örgü şeklinde de görünecektir. Arka taraftan hepsini ters örerek tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini alıyorum. Herhangi bir kaydırma yapmıyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi ikişerli olarak birlikte topluyorum. Toplama işlemini de ters örerek yapıyorum. Sıra boyunca bu şekilde önce ilmek sayısını yarısına düşürüyoruz. Son iki ilmeği birlikte topladım. Kalan kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafını çevirdiğim zaman burada sayı dengelememiz lazım. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Sonra iki ilmek şişime doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İki ilmek şişime doluyorum. Burada önce ilmeği örüyoruz. Sonra iki defa dolama yapıyoruz. Önce ilmeğimizi örüyoruz. Sonra iki defa dolamamızı yapıyoruz. Son kalan ilmeğimizi ördükten sonra herhangi bir dolama yapmadan kenar ilmeği ile sıramızı tamamlıyoruz.
Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada çift doladığım ilmeğin bir tanesini serbest bırakıyorum. Önce bir ilmek doluyorum. Sonra iki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Önce bir ilmek doluyorum. Sonra iki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeği kesiyorum. Sıra boyunca bu şekilde devam ediyoruz. Örgümüzün arka tarafına geçince tekrar ilmekleri ters örerek ilk başlangıçtaki işlemlere tekrar geri dönüyoruz. üç buçuk numaralı şiş ile bu gördüğünüz parçayı ördüm. Dediğim gibi ajurlu yazlık görünüme sahip bir örgü modeli. Dolamaları tek yaparsanız bu ajurlar daha minik olacaktır. Angora iplerle etol şal yapımında veya yazlık file örgü bluzlar üzerinde kullanabilirsiniz. Burası da arka yüzü. Her iki tarafı da gayet hoş bir görünüme sahip. Her iki tarafında kullanabilirsiniz ama bizim bugün anlatımını yaptığımız örgümüzün ön yüzü bu taraf. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.